Rıdvan.
Bak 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 bak.
Kostic karşıladı onu Rıdvan. Kostic ayak koyuyor. Ortanın geçmesine izin vermiyor. Szymanski, Diomande'nin baskısı. Diomande, Szymanski söktü aldı topu.
Penaltı.
Szymanski pas denedi, olmadı. Dikkat edelim Dessers. Dessers.
Lan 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 lan, son anda.
Lan böyle gol mü yenilir am?
Karşılaşmanın hakemi.
Gol ama.
Gol, gol, bu mu gol?
Topun çizgiyi
Öyle hata görmedim. Szymanski ne yapıyorsun abim sen?
Tüh ya.
Altıncı ortayı En-Nesyri bıraktı. Dzeko!
Oy.
Lan Dzeko.
Harika servis.
Dzeko dedem daha oynuyor ha.
Evet ya, çok iyi oyuncu daha.
Hayır diyor bak. Szymanski onun ortası. Sekti top uzak nokta.
Oy.
Oo, güzel.
Bir de defans var.
Harika vuruyor Dzeko.
Çok iyi vurmuş bak.
Evet.
Zınk.
İşte aradığımız gol.
Helal ülke.
Neden yine bir duran top golü olmasın? Şimdi Çerni. Çerni ile geliyor Rangers.
Bak bak bak, gidişlere bak oğlum, bak bak bak.
Çerni'den pas. Dessers içeriye. Çerni kapatalım orayı.
Abi bu ne Allah'ın aşkına, bu nasıl gol ya?
Dessers.
Bak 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 bak, baksana oğlum.
Baksana şuna abi. Defansı boş buldu.
Oha.
Zınk attı. O nasıl bir hız ya?